Hepinize Amazing Game'den merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün Agar.Pro'nun ikinci bölümüyle karşınızdayız ve yanımda Murat yok. Sadece ben oynuyorum. Bakalım birinci olabilecek miyim? Haydi başlayalım. Amazing Game başladı. Birinci olmak hedefim. Bakalım şunu yiyebileceğiz mi? Yemem lazım. Aha, köşeye sıkıştıracağım. Yiyeceğim. Aa, aynı boy olduk. Arkadaşlar burada Agario'dan daha basit büyünüyor. Ben de anlamadım ama daha basit büyülüyor yani. Of, yakacağım hepinizi oğlum. Yakacağım. Dokuzuncuyum. Haydi. Ver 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 ver. He, vermiyorum ki. Artık vermiyorum. Lan adam yarısından fazlasını bize verdi. İyi neyse. O da iyidir. Neyse azıcık vereyim küsmesin. Eyvallah. Herkes Türk. İşte Türk'ün gücünü Avrupa'ya gösteriyoruz arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Dur la ben de şunu besleyeyim. Bu bayağı verdi. 12 biniz. 6.'yız.
Gel gel. Buraya gel. Bunlar beni yiyor mu? David. Oo, David'in altı var. Dur la. Bunu yersek birinci oluruz. Gel besle beni. Besle beni. Besle la. Oğlum besle. Yiyek şunu. Onu niye besliyorsun? İhanet mi ediyorsun bana? Oo, aferin be. Adam işte bu be. Adam adam. Lan yakalarsam David'i yerim ha. Yersem birinci olurum. Hadi lan. Hadi. Birini yemeden yiyeyim şu David'i. Bak. Oğlum bu da herkesle ortak oluyor ha. Lan. Abi bu beni fena besliyor. Oo. Lan hadi. Oo. Üçüncüyüm arkadaşlar. Lan tüh. Diğeri gitti la. Takım arkadaşı gitti, neyse. Beni birinci yaptı en azından. Birinci yapamadı la, üçüncü yaptı. Hayır. Hayır, o beni yer. Lan ben yiyeyim onları. O hala ben büyüğüm. Oha. Hayır, kaç lan kaç. Hayır be. Üçüncü olmuştum ne güzel. Şu var ya şu. Oo.
Gel gel, ben yiyeyim seni. Gel gel. Oo, Jayaklı. Ben buna bulaşmayacaktım ama. Adam bölünse yine yer beni. Lan lan. Dur la, şunlardan bir tane alayım. Dur la. Lan yiyemiyorum. Ya. Oo. Gel gel. Gel oğlum gel. Gel lan. Besle beni. Aferin. Oo lan, adam hepsini bize veriyor. Lan birincilik mi geliyor? Hayır lan. Oha. 7. oldum. Bunu yiyeceğim oğlum. Bunu yersem hadi bölünecek. Hop dikeni benim. Oo bunu da yiyeceğim. Gel lan buraya. Lan birinciliğe gidiyorum. Oo, birinci olacağım. Lan vallahi birinci olacağım. Oo, dördüncü oldum. Bunu da yiyeyim. Hadi. Hadi lan. Hadi. Kaptırma şunu kimseye. Hadi lan. Ye şunu. Bas. 28 binim. Hadi lan. Gel buraya gel.
Hadi birincilik. Hadi birincilik. La birincilik gelmiyor ya. 42 bin oldum ya. 42 bin oldum. Birinci hala olamadım. Miguel'i batırdık Miguel'i. Neyse. Kaç buradan. Devam ediyoruz. Ha, lan öldürecek beni. Patlatacak. Oh. Patlatmadan kaçtım oradan. La Allah'ını patlatma Miguel. Seni yedim ama. Üzgünüm. Çok tatlıydı. Gerçekten süperdi. Neyse devam ediyoruz. Hadi hadi hadi. Bu bölüm birincilik gelsin bak. Üçüncülük geldi. Oğlum daha demin 20 binlerde bir şeydim. Üçüncü oldum, şimdi 40 binim. Hala dördüncüyüm. Şuradan birini Aa la bu bizim arkadaş. Vallahi bizim arkadaş o. Aa lan ben niye şey atamıyorum? Vallahi şey atamıyorum. W ile atılmıyor mu oğlum bu? Çok mu büyüğüm ne? Arkadaş ben niye yem atamıyorum birilerine? Çok büyüğüm diye mi? Dördüncüyüm. Haydi ya. Bastır Türkiye. Abi benden nasıl büyükler olabiliyor ya? Aa lan kaç kaç. Lan dikenlerin arasında sıkışıp kaldım ha. Yeter ya. Çıkacak yer yok. Şimdi bölüneceğim. Korkuyorum biri gelir yer diye. Aha dur dur. Yukarıda karmaşık işler. Güzel işler oluyor. Dur lan sen patlasana. Patlasana sen. Sen patla. Yiyeceğim seni. Patlayacak, dur dur, bu patlayacak. Beni mi kandırıyorlar? Oo abi J birinci. Hem de bu ne ya? Adam ikiye bölünmüş, yine onun kadar değil. 100 bin vardır oğlum bu. Vallahi 100 bin vardır. Oo, şuna bak. Ben şunu küçüğünü yesem var ya, yine büyüğün yiyemem de. Oo bak oradan birini besliyor. Kim besliyorsun lan? Gel teke tek oğlum. Bak ben tekim. Bak ben o diğerini büyütüyor yememem için. Çakal. Oo biri geliyor üstten. Ben kaçayım. Ben bunu yer miyim? Yemem, kaç ya. Kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Bak ona verecek ya. Ona da vermiyor. Kime vereceksin oğlum sen? Of. Şu Thug Life yesem. Thug Life'ı yesem var ya. Hadi lan dördüncüyüm. 42 binim. Hadi. Hadi şu Thug Life'ı yesem birinciliğe yürürüm. Şunu yersem birinciliğe yürürüm. Hadi. Aha. Jack'le ikinci oldu. Ben dördüncüyüm. Oo. Hala dördüncü. Oo üçüncü oldum yine. Lan 59 binim. Üçüncü oldum ya. Var mı böyle bir şey? Alttan birini yiyeyim. Bana doğru geliyor. Gel gel. Gel gel. Diken miken yok değil mi? Hiçbir şey görmüyor mu? Lan bu beni yiyor. Bu beni yiyor ve haritanın sonundayız. Kaçış yok.
Oğlum ya, yine mi birinci olmadan kapatacağız? La oğlum. Jack'le ya. Nedir senden çektiğim? Şunu patlatın la. Patlatın oğlum şunu. Yiyecek beni ha. Of. Sıkıldım ya. Yiyecek bu beni şimdi. Haksızlık gel. Lan şeyi de atamıyorum. Neyse aşağı doğru bir yardıralım ya. Yiyemez ya. Yerse direkt bölünürüm ki. Bölüneyim mi lan? Dur tam yerken bölüneyim. Oğlum yiyorsan ye hadi ya. Oo diken var, gelemiyor. Patlat da şunu. Lan patlat. Oğlum patlatsan ne gerizekalı. Oha dikeni yedi. Lan dikeni nasıl yedi? Oo lan üçüncüyüm hala. Hala üçüncüyüm. Jack'le gitti gitti. Tamam. Gel buraya. Lan 80. Hey! Abba of. Şimdi bittik işte arkadaşlar. Şimdi bittik. Ya şimdi kendim gidip birine mi teslim etsem? Oo. Gel la. Kime teslim edeyim? Kime teslim edeyim? Kime teslim edeyim lan? Gel gel. Gel la buraya. Gel la buraya. Oo ikinci oldum. Yeme lütfen, birinci olayım. Jack'la yeme. Oo be birinciyim arkadaşlar. İşte bu be. İşte bu, birinciyim. Neyse bu bize yeter. Al ye al. Bu bize yeter. Bu bize yeter. Birinci oldum be. Helal be bana. Birinci oldum sonunda. Murat varken olamamıştım ama şimdi oldum ya. Neyse. Vereyim la kendimi Jack'le. Dur la geridekine vereyim. Jack'le beni çok çektim Jack'le'den. Allah. Allah. Al ye beni bak. 76 binimi sana veriyorum. Yiyebiliyorsun değil mi? Al. Oo, oo bir dakika, bu bir daha bizi birinci yapacak. Dur lan. Abi 110 bin. Abi 110 bin yaptım, öldüm. Arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın. Lan 114 114.348 oo. Lan dünya rekorunu kırıyordum. Kırdım hatta. Belki dünya rekorudur lan. Of fenaydı. Neyse bu kadar yeter bu videoda arkadaşlar. Birinci oldum ve dünya rekoru bakın. Belki dünya rekorudur. Daha fazlasını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Agar.Pro videolarına devam etmemi istiyorsanız like'lar biraz fazla olsun. Video önerilerinizi de yorumlarda belirtin. Ve özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.